Ya niye bu kadar acele ediyoruz anlamadım ki ben ya. Bir çocukları okula yollasaydım.
Ya yok abla, Hikmet abi bırakır bizi, sen git hadi.
He abla, ben hallederim her şeyi ya. Sen biraz kendinle ilgilen, evleniyorsun bugün. Saçını başını yaptır, bir şey yap.
Sabah köründe ne saçımı yaptıracağım ya? Bir atölyeye de gitseydim, günlerdir işe yaramıyorum.
Düğün günü.
Ya hadi Allah'ım hadi git sen ya. Biraz kafamızı dinleyelim. Hadi hadi naş naş.
Bana bak İsmail sütünü içirin tamam.
Tamam.
Sen de iç sütünü. Kiraz'a da söyleyin çıksın artık, makyajına çıkamaz oldu ha.
Tamam abla sen git hadi, tamam güle güle hadi.
Hadi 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 hadi.
Hadi bay bay hadi. Hadi bay bay.
Hadi eli bunlar göreyim ben sizi. Hadi süper.
Göreceksin sen bir şey de bakalım neyi göreceksin.
Abi başlama yine ya.
Sus lan sen. Kiraz nerede, geliyor mu?
Kiraz bugün okula gidecek. Gelemez yani. Sınav var bugün. Hadi baba.
Yani son şu yumurtaya banmadan hiçbir yere gitmem.
Baba bir şey soracağım. Yemin ederim çok merak ediyorum.
Ne?
Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun bu hayatta?
Nasıl?
Ablam hapse girecek. Sen burada yumurta yiyorsun ya.
Ne yapayım? Ya üf be! Nedir lan benim sizden çektiğim faydasızlar ya? Bak hatuna da el koydunuz. Bütün planları ona alet ediyorsunuz ha. Zeytin nerede? Ne? Ya hadi oğlum kalkın, geç kalıyoruz ya. Hadi ya.
Ha, babamız doğru söylüyor Fiko.
Hadi.
Hadi gidelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Pelin Hanım değil mi?
Evet, sizinle telefonda görüşmüştük. Siz de gelin hanım olmalısınız.
Merhaba.
Süper. Buyurun, hazırlıklarımızı hep birlikte görelim.
Tabii.
İçinize sinmeyen bir şey olursa tekrardan düzenlemeler yapabiliriz. Şimdi şöyle düşündük. Açık büfemizi buraya yerleştiriyoruz. Orta alanımızı dans pisti olarak kullanıyoruz. Nikah masamızı da şöyle buraya yerleştirelim diye düşündüm.
Çok güzel.
Yani hafif, samimi bir süsleme olsun diye düşündük ama nasıl isterseniz tabii ki.
Çok iyi düşünmüşsünüz. Ya ama bu kadar büyütecek bir şey yoktu aslında.
Olur mu öyle şey ya? Biz evleniyoruz kızım, farkında mısın sen? kırk gün kırk gece düğün yapsak gene de olmaz. Ama idare edeceğiz şimdilik. Kapı çalıyor, geliyorum ben.
Ya şey komşulara haber verseydik sesten rahatsız olmasınlar.
Hiç merak etmeyin, tüm apartman sakinlerine haber verildi. Bir de ufak bir sürprizimiz olacak size, küçük ışıklarla alakalı dışarıda.
Ha.
<laughs> Evet.
Filiz Hanım, bakın ne var burada.
Selam, biz geldik. Ay gelinlik mi geldi?
Aa Zeynep, atölyede değil miydin sen?
Yok hayır, kuaförleri ayarladım. Firdevs abla yardımcısı.
Ha.
Hepimizin saçını makyajını burada yapsak olur değil mi?
Ha. Olur olur, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Bana bir oda verin, hemen kurulayım oraya.
Tabii tabii, buyurun buyurun.
Evet. Geldi çiçekler miçekler. Şş, yes, oğlum bir şey diyeceğim. Biz bu Tülay'ı saldık herifin peşine de ben arıyorum açmıyorlar bunlar yakalanıp bakın.
Sus sus. Filiz içeride. Yürü. Oğlum zaten o hatun denen karı bayağı sahtekara benziyor. Halleder her türlü, merak etme sen.
Şu iş bitsin ağzını burnunu da.
Dağıtırsın dağıtırsın.
Tufan abi.
Ha Filiz.
Ee, erken gelmişsin, kahveyi boşlamasaydın ya.
Ya biz sizin için neleri boşladık Allah aşkına, kahvenin lafı mı olur ya?
Neleri boşlamışsınız?
Ne? Ben öyle lafın gelişine şey vurdum ya yani çok şey yaşadık ya beraber o anlamda.
Ha.
Hı.
Ha, siz benden bir şey saklıyorsunuz.
Ne saklayacağız güzelim ya?
Neyse bu düğünle ilgili bir sürpriz hediye falan bir şey diyorum, geçiyorum neyse.
Hı.
İyi ben bir Tülay'ı arayayım o zaman.
Arama, arama, arama.
Yok arama canım, niye arıyorsun?
Ne gerek var?
Meşguldür, iş gücü vardır kadın.
Ha.
Ha onlar da mevzuya dahil. İyi. Tamam.
Ya sen ne çok şey merak ediyorsun.
Bir şey daha.
Gel bakayım. Gel ben sana bir şey söyleyeceğim. Gel yürü yürü.
Ha oyalayacak beni bu da şimdi bak. Ha.
Vurdum haksız aceleden gel. Şimdi biz çok önemli bir şey unuttuk seninle.
Hı, ne unuttuk acaba? Beni şimdi meşgul etmek için ne uyduracaksın merak ediyorum. Buyurun.
Şöyle ki e, düğün hediyesi olarak bana bir hayalini söyleyeceksin.
Hı.
Ben de onu gerçekleştireceğim.
Ya Barış saçmalama artık, ne hediyesi ya? Zaten neler yapıyorsun?
Güzelim benden bir şey iste istiyorum ya. Ne olacak? Söyle bana bir şey, bir dileğini. Onu gerçekleştireceğiz. Hadi bakalım.
Dileğim mi?
Evet.
Ne bileyim işte bizimkilerin mezuniyetini görmek, hepsinin çok mutlu olması falan.
Kendinle ilgili şeyler. Tamam mı? Bırak kardeşlerini şimdi. Hadi söyle bakalım.
Yani ne bileyim. Kendimle ilgili öyle bir şey aklıma gelmiyor.
Herkesin bir hayali vardır. İyi düşün. Bence sen hayal etmeye biraz cesaret edemediğin için derinlere gömmüşsün gibi geliyor bana, öyle mi?
Allah Allah, kolunu da bağladım. Psikolog mu oldun, ne oldu?
Tamam bak bu ciddi bir şey ya. Adam gibi düşün. Bu hayatta ulaşmak isteyip ulaşamadığın ne var?
Şu kredilerin ödenmesi var hızlı. Yani kredilerin ödenmesi var, işte atölyeye iş gelmesi var falan öyle şeyler.
Tamam Filiz. Okey şöyle yapalım. Ee, sen şimdi burada otur düşün. Tamam mı? Biz akşam karı koca ilk dansımızı ederken sen benim kulağıma fısıldarsın. Nasıl fikir?
Ya o imzayı atacağız, karı koca olabileceğiz diyorsun bugün.
Yuh! İçeride hazırlık var, görmüyor musun?
Görüyorum da işte emin olamıyorum, güvenemiyorum benden sürekli bir şey sakladığınız için. Neyse. Tamam ben burada oturuyorum. Tamam. Hayal düşüneceğim kendime. Sen de git gizli işlerini hallet hadi.
Tamam. Bak bu ciddi bir iş. Ver kendini, tamam mı? Üzerine düş. Sen güzel bir hayal bul. Ben onu gerçekleştireyim.
Kirazcığım bir kıpraşma. Heh. Tamam, tamamsın. Hırkanı giy. Ya şu halimize bak. İki ayağımız bir pabuca girdi ya.
Anacığım bu ne böyle? Sen beni tiftin koyun gibi ya. Ben istemem böyle bunları. Al topla bunları.
Kızlar, e, gözüme yeşil mi süreyim mavi mi sizce?
Yeşil sür, yeşil. Senin gözlerinde yeşil ya. Daha güzel olur.
Yok istemiyorum. Şundan süreyim.
Üf, Filiz'im ne yaptı acaba ya? Kilitledi kendini odaya. Hiç göremedim ben.
Ha şey ya, o galiba totem yapıyor kazadan beladan korunmak için. Yani nikah memuru gelene kadar çıkmayacakmış.
Hey, aman tahtaları vur tahtaları.
Oğlum beni heyecan bastı ya.
Ha? Şş, bir dakika lan. Oğlum bu gelecek olan nikah memurunu kontrol ettik mi biz? Sahte mahte çıkmasın lan bu.
Yok canım, ne alakası var abi?
Ya ne bileyim oğlum, her türlü manyaklık geliyor aklıma.
Abi o Barış'tan kaynaklanıyor. Yanımızda olduğu için her an bir manyaklık olabilecekmiş gibi geliyor.
Görüyorsunuz hala nasıl devam ediyor bak. Benim gerçekten mürüvvetimi gördüğüm günde neler yapıyor görüyorsun. <laughs> Kapı çal dur. Nikah memuru geldi.
Hadi bakalım. Biraz gül gül biraz.
Ya ama tamam ya, şarjı bitecek. Akşam video çekeceğiz. Aha. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Tülaylar nerede? Geliyorlar, geliyorlar.
Ha. Geldiniz mi?
Hoş geldin.
Tamam. Bana bak, herkes burada mı?
Buradayız, buradayız.
Dur, dur, dur. Geliyorum hemen, bekle. Çok güzel olmuş.
Değerli konuklar, Savaş Aktan ve Filiz Elibol'un nikah törenine hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sayın Filiz Elibol, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Savaş Aktan'ı ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sonsuza dek evet.
Ve siz Savaş Aktan, özgür iradenizle hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan Sayın Filiz Elibol'u ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Eyvallah. Ey be.
Efendim sizler de şahit misiniz?
Evet.
Değerli konuklarım siz de şahit misiniz?
Tabii ki.
İmzalarınızı rica ediyorum.
Hemen.
Filiz ayağına bas, ayağına bas.
Ay şimdi mi?
Şimdi bas, bas, hemen bas.
bas, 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 bas.
Oh!
Bastı, tamam.
Abla bir daha bas. Bu çok çektirdi sana. Bas bunu.
Çok çektirdi.
Yazık. Öf.
Yani bu hesaba göre benim basmam gerekiyor biliyorsun.
Barış'ım biz kız taraflıyız, sen yanlış anladın herhalde meseleyi.
Tarafınıza.
Evet, teşekkür ederim. Sevgili Filiz, sevgili Savaş, ben de sizi Türk Medeni Kanunu'nun bana verdiği yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum. Mutluluklar dilerim. Hayırlı olsun.
Oldu sonunda, farkında mısın?
Ay sus sus.
Ben bal arısı gibiydim senden önce.
Cemil. Cemil.
Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam
Ee, şey, bu dansı bana lütfeder misin Nis hanımefendi?
Ederim Lütuf Cemil ama ben çok dans edemem, bilmiyorum.
Ya <laughs> ayıp ediyorsun ya. Sen elini bana ver, aşk olsun.
Aşk olsun tabii Cemil. Aşk en güzel bir şey.
Evet. Hadi o zaman.
Tamam.
Tamam.
Hikmet, biz de dans edelim mi?
Ne dansı Zeynep ya?
Öküz müsün oğlum sen? Dans etsene karınla. Mal.
Ya edemiyorum ben ya.
Ya dans et, karın o senin ya.
Gel. Biraz size dans edelim mi? Hem bize de prova olur.
İyi tamam olur.
Güzel, bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nasıl güzel.
Barış evlendik mi biz gerçekten? Rüya gibi inanamıyorum.
İnanmıyorsan cimcik atayım istiyorsan. Hayat öpeyim mi?
Saçmalama herkes için. Ya bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu hazırladığınız bir düğün hediyesi mi sürpriz mi bir şey vardı?
Hı hı.
Yok değil mi bir şey? Nerede?
Yani sen hayalini söyleyemediğin için sürpriz yapamadın tabii ki. Normalde hediye mi olacaktı sana?
Hmm.
Hmm.
Kıvırıyorum diyorsun yani.
Kıvırmak neymiş öyle? Söyleyeceğim ben sana, merak etme. Şimdi biz yarın sabah seninle beraber uyanacağız ya. Ben senin yüzünü göreceğim ya. O yataktan çıkmayacağız. O zaman söyleyeceğim ben sana.
Hı. Yalnız ben sabah çok erken kalkarım.
Öyle mi?
Hı. Yataktan fırlarım bir de hemen.
Ben de seni bırakmam o zaman.
Hı.
Hmm.
Gel kaçma güzel, bana ellerini ver. Hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nasıl güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nasıl güzel.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Güzelim. Ne oldu? İki sokak aşağıdalar biliyorsun değil mi? İstediğimiz zaman gidebiliriz onların yanına. Gel buraya. Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Günaydın.
Günaydın.
Hadi kahvaltı yapalım.
Hayır. Bu yataktan bir süre daha çıkılmayacak.
Allah Allah.
Evet.
Tamam. O zaman benden gizlediğiniz şeyleri anlatın Barış Bey.
Barış Bey, bence artık kocacığım diyebilirsin. Tamam. Okey. O zaman anlatıyorum. Şu Sadri Bey denen adam. Senden aldığı imzalarla seni nitelikli dolandırıcılık suçuna bulaştırmış.
Ne?
Evet ve kendisi Nihal'le çalışıyormuş.
Ne?
Seni terk etmem için bana şantaj yaptılar. Yoksa seni hapse atacaklarmış ama biz hallettik, merak etme. İşbirliği yapıp işin altından kalktık.
Ya neyi hallettiniz? Nasıl saklarsınız benden böyle bir şey?
Yavrum seni üstse miydik yani, daha mı iyiydi?
Hı.
Hem bak bir şey söyleyeyim sana, gurur duyman lazım. O hani bak hiçbir şey olmayacak kötü yola giden kardeşlerim diyordun ya. Hepsi nasıl işbirliği yaptı biliyor musun seni kurtarmak için? Bence odaklanman gereken şey bu.
Ben sana sormayacağım neye odaklanacağımı. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Önce o Nihal denen manyağı, ruh hastası. Ya ne demek hallettik ya? Neyi hallettiniz?
Senin üzerine yıkmak istediği suçu şu anda kendi işliyor, farkında değil. Merak etme. Selim de bugün dosyaları savcılığa götürecekti zaten.
Selim, Selim de mi bu işin içinde?
Evet, işin içindeymiş şerefsiz başından beri.
Ha?
Ama şimdi doğru yolu seçti, merak etme. Bizim tarafımıza geçti.
E, e, şimdi atölyem battı.
Yani artık bir müşteriniz yok eğer merak ettiğim buysa.
E, benim gerizekalılığım. Ama ben okudum Barış hepsini imzalarken. Hepsini okudum böyle makine kiralamakla ilgili şeylerdi. Teslimatla ilgili filan.
Biliyorum, biliyorum güzelim, biliyorum ama işte ilk sayfası değil, hepsini okuman gerekiyordu.
Bana hayalin ne diye soruyordun ya.
Hı hı.
Benim hayalim okumak. Üniversite okuyacağım ben.
Nasıl yani?
Bayağı. Hiç kimse beni böyle gerizekalı yerine koyamayacak. Okuyacağım, her şeyi öğreneceğim. Tamam, senin o eski karın gibi gerizekalılar beni cahil muamelesi yapamayacaklar böyle.
Doğru, bravo. Çok doğru bir karar. Evet, okuyacaksın. Ve ben seni acayip destekliyorum. Gel buraya. Onlar seni üzemesinler. Ne karar alırsan al, arkandayım. Tamam mı? Gurur duyuyorum seninle. Ama ne olur sakin ol şimdi. Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.